Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu 1000 aboneyi nasıl geçerim ve 4000 saat izlenmeyi nasıl tamamlarım. Arkadaşlar herkesin problemi olduğunu biliyorum. Gerçekten 1000 aboneye geçmek ve 4000 saati doldurmak çok zor. Fakat bu videoyu sonuna kadar izlerseniz ve tavsiyelerime uyarsanız bunu doldurma süresi en fazla bir ay, 1,5 ay. Buna emin olabilirsiniz. Ben mesela arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki senin daha 450 abonen var. Sen nasıl hemen bu videoyu çekiyorsun gibi sorular sorarsanız size şunu söylemek istiyorum. Ben bu kanalı kuralı bir hafta oldu ve bir haftada ortalama 13.000 izlenmem var toplamda. Ve 800 saati doldurdum. Ayrıyeten 450 abonenin üzerine çıktım. Bunların hepsini ben bir haftada yaptım. Peki ben bir haftada bunların hepsini yaptıysam siz de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size göstermek istediğim şeyler hangi programları kullandığım ve videolarımın kapak resimlerini nasıl hazırladığım. Bunları size göstereceğim arkadaşlar. Yalnızca sizden küçük bir şey istiyorum lütfen. Kanalıma abone olursanız ve zil butonuna basarak benden bildirimlerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen bunu yapın. Hani benim için çok değerli sizin abone olmanız. Sadece bir saniyenizi alır. Sadece tıklayın arkadaşlar. Gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar ana menüye geçeceğim. Size hangi programları kullandığımı göstereceğim. Ve ayarlarını göstereceğim onların. Hani sonradan ben yapamadım gibi aklınızda düşünceler asla kalmayacak. Sizden isteğim videoyu duraksatmadan izleyin. Yani atlatmadan izleyin, özür diliyorum. Hani hemen ortasına falan tıkladığınız zaman benim gösterdiğim her şey çöp olmuş oluyor. Siz bir şey anlamıyorsunuz. Videonun sonunda ben bir şey anlamadım diyorsunuz. Ama videoyu sonuna kadar detaylı bir şekilde izlerseniz size yaptığım her şeyi ve ayarları göstereceğim arkadaşlar. Ve ufak tefek taktikler de vereceğim. %100 doğru her şey. Asla sizi aldatmıyorum veya sizi kandırarak abone kasmaya çalışmıyorum, izlenme kasmaya çalışmıyorum. YouTube'da yeniyim dediğim gibi size ince detayları anlatacağım arkadaşlar. Umarım ki beğenirsiniz. Şimdi ana menümüze geçelim. Evet arkadaşlar, ana menümüze geçtik. Şimdi birinciden başlayalım arkadaşlar. YT Studio ne işe yarar? Neden indirmemiz lazım? Öncelikle benim tavsiyem, bir YouTuber olmak istiyorsanız kesinlikle indirmek zorundasınız. Bu bir kuraldır arkadaşlar resmen. Bunu kesinlikle indireceksiniz. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne işe yarıyor? Hemen girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim kanalımdaki izlenme süremi, görüntülenme sayımı, her şeyi gösteriyor arkadaşlar. Yenileyelim mesela. Ayrıntılara girdiğimiz zaman 39.355 dakika izlenmişim. 12.306 görüntülenmem var.
Geriye gelelim. 436 abonem var. Yukarıdan görüyorsunuz. Videolarıma bakıyoruz arkadaşlar. Buradan detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Mesela şuna tıklayalım. Arkadaşlar YouTube abone arttırmak, YouTube izlenme arttırmak %100 gerçek uygulamalı gösterdim. Ve bu video kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Siz de izlenme kasmak isterseniz o videomu izleyebilirsiniz. 13.600 dakika izlenmiş bu video. Gerçekten en başarılı olduğum video bu arkadaşlar. Bir geriye gelelim. Şimdi arkadaşlar videonuzun gerçekten izlenme almasını istiyorsanız öncelikle kapak resmini kesinlikle güzel seçmeniz lazım. Buradan tekrardan örnek verelim. Aynı videomuzdan örnek vereceğim. Uygulamalı gösterdim. Resimleri görüyorsunuz arkadaşlar. Kendi resmimi koymuşum. Dikkat çekici küçük resimler eklemişim. Bu şekilde etiketlemelerimi aşağıdan yaptım arkadaşlar. Bunları da çok önemli. YouTube'da arama kısmından videonuzun çıkmasını istiyorsanız bu etiketlemeleri yapacaksınız. Hani kendi videonuzun konusuna göre yapacaksınız tabii ki. Bir oyun videosuysa o oyunun ismini, oyunla alakalı şeyleri etiketleme yaparak arattıkları zaman sizin videonuza ulaşabilirler. Ve bu şekilde siz de izlenme kasabilirsiniz. Bunu belirteyim. Bununla alakalı göstereceğim yorumları falan da her şeyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Siz bunu indirin. Benden size söylemesi. Şimdi diğer programımıza geçelim. Arkadaşlar ekran kaydedicimizi gösteriyorum. Google Play Store'dan ekran kaydedici yazarak ilk çıkan uygulamayı indirin. Hemen uygulamayı tanıtayım size. Arkadaşlar uygulamamız bu. Bu gördüğünüz küçük. Buna tıklıyorsunuz. En üstteki duraklat, devam ettir. Ortadaki otomatik kaydet arkadaşlar. Direktman telefona kaydediyor. En alttaki ayarlar sekmesinden ayarlarını yapmanıza gerek yok. Gerçekten yani uygulamayı siz indirdiğiniz zaman ayarları yapılmış bir şekilde indiriyorsunuz zaten. Tekrardan bununla uğraşmayın. Bundan daha iyi bir yani netliği olsun, görüntü kalitesi olsun. Gerçekten benim söyleyişimle en güzel uygulama budur ekran kaydedici olarak. Şimdi diğer uygulamamıza geçelim. Arkadaşlar diğer uygulamamız PicsArt. Ben giriş yapıp tekrardan videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar şimdi uygulamamıza giriş yapmış bulunmaktayız. Bir tane örnek resim seçiyorum ben buradan. Şimdi arkadaşlar bu resmi nasıl keseriz? Alttaki kes işaretine tıklıyoruz. Kişiyi seçiyoruz. Hemen dolduğu zaman size göstereceğim. Evet arkadaşlar şimdi resmimizi seçtik. Kestiğimiz zaman bu şekilde gözüküyor. Kesme işlemini bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Mesela bunu kaydedelim. Küçük resim ekleme kısmından sizin kanalınızın konusu, oyun, mesela sizin kanalınız oyun kanalı diye örnek veriyorum. Buradan oyunu tıklıyorsunuz. Ne ile alakalı, PUBG ise PUBG resimleri, LoL ise LoL resimleri vesaire vesaire. Buradan örnek resimler seçerek Mesela bu. Buralara ekleme yapabiliyorsunuz. Birazcık soldurabilirsiniz. Demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. Benim programım budur arkadaşlar. Ben bütün kapak resimlerimi buradan hazırlarım. Kendi profil resmimi, kendi YouTube'un kanalın kapak resmini falan da buradan hazırladım. Gerçekten kaliteli bir uygulamadır. Yani gerçekten YouTuber olarak gelişmek istiyorsanız bu programı size şiddetle öneririm. Şimdi bir diğer programımıza geçelim. Arkadaşlar bir diğer uygulamamız da Social X uygulaması. Bunu diğer videolarımda da tanıtmışımdır arkadaşlar. Yukarıda gördüğünüz coin benim miktarım. Buradan coin kazanmak için arkadaşlar 120 saniye, 60 saniye YouTube videoları izleyerek veya Instagram'da beğeni yaparak, yorum yaparak kesinlikle coin çabuk kasılıyor. Bana nasıl kasılıyor diye sormayın arkadaşlar. Burada zaten her şey yazıyor. Ve benim kastığım coin de burada gözüküyor. Bu coinlerle ne yapabilirsiniz diye soracak olursanız arkadaşlar, şu artı kısmına tıkladığınız zaman bu artı kısmından kendinize abone arttırabilirsiniz. Karşılıklı abone olabilirsiniz. Karşılıklı izleme yapabilirsiniz. Buradan her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu Social X uygulamasını size tavsiye ediyorum. Arkadaşlar şimdi videoyu sonlandırmadan önce birkaç şey söyleyeceğim size. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar umarım gösterdiğim her şey size gerçekten yardımcı olur. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Emeğime karşılık kanalıma lütfen arkadaşlar rica ediyorum. Artık 1000 aboneyi geçmek istiyorum sizin yardımınızla. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Bildirim zil sesini de açarsanız attığım her video, attığım her bilgilendirme, eğitim videosu kesinlikle size ulaşacaktır. Siz de arkadaşlar bu sayede benimle beraber büyüyebilirsiniz. Lütfen bana Instagram'dan herkes mesaj atıyor. Diyor ki ne kadar hızlı geliştin veya bir haftada nasıl 15.000 izlendin ortalama. 450 abone nasıl geçtin? Arkadaşlar ben bunları zaten videosunu çekerek sizlere gösteriyorum. Videoda her şeyi uygulamalı olarak anlatıyorum. Benim size tek tavsiyem, benim videolarımı izlerken atlamayın. Örnek veriyorum, 1. 2. 3. saniyedeyken hemen 5. dakikaya geçeyim de hemen bitsin video diye uğraşmayın. Çünkü uygulamalı olarak gösterdiğim için size, siz atladığınız zaman çoğu şeyi de izlememiş oluyorsunuz. Benim anlattığım, benim örnek gösterdiğim, benim yaptığım şeyleri siz görmemiş oluyorsunuz. Bu nedenden dolayı siz biraz geride kalıyor olabilirsiniz. Yani sürekli mesajlar geliyor. Şu nasıl oldu, şu nasıl oldu? Diyorum ki kardeşim ben bunu videoda zaten belirtmişim. Videoda açıklamışım. Size örnek olarak göstermişim her şeyini. Yani demek istediğim şey arkadaşlar size bu. Gerçekten kanalda yeniyim. Bir haftayım. Daha bir haftam oldu tam olarak. 450 aboneye ulaştım. Sizden tek ricam bana abone olmanız, yorumlarınız, aklınızdaki sorular ve bundan sonraki çekeceğim videoyu mesela siz belirleyin arkadaşlar. Yorumlara yazın bana.
Şarjım bitmek üzere. Yorumlarda ne çekmek istediğimi söyleyin. Ben ona göre video çekeyim. Açıklayıcı bir şekilde, uygulamalı bir şekilde size kesinlikle yardımcı olayım. Yani bu konuda arkadaşlar bana destek verin lütfen. Ben her zaman doğru bilgi verme konusunda size söz veriyorum. Her zaman gösterdiğim ve anlattığım şeyleri uygulayacağım. Önce kendimde test edeceğim işe yarıyor mu diye. Eğer işe yarıyorsa gerçekten size yollayacağım. Sizle paylaşacağım daha doğrusu. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Yanımda olan, yanımda olmayan kardeşlerimin de canı sağ olsun. Hiç sıkıntı yok, hiç problem yok arkadaşlar. Dediğim gibi aklınıza takılan en küçük bir soruyu kesinlikle bana Instagram hesabımdan da yazabilirsiniz. Açıklamalar kısmında bırakıyorum arkadaşlar. Yorumlarda belirtirseniz de yorumlardan da size cevap veririm. Çekmek istediğim videoyu da bundan sonraki videonun konusu ne olsun siz belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda bana içerik çıkarabilirsiniz. Sizin için o videoyu sıkılmadan çekerim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.